Özellikle Onyekuru yorumcularımızın da ifade ettiği gibi ilk iki karşılaşmasında da gol sevinci yaşattı ve 6 puan önemli bir kazanç yani.
Yani
Gaziantep deplasmanında 3 puanı Onyekuru'ya yazarsınız. Bugünkü oyunda hanede belki bir tane gol attı ama aksiyon içerisinde Onyekuru vardı. Hem gol attı hem penaltının içerisinde o yer aldı.
penaltıyı da yaptırdı. Direkt skora katkı, direkt skora katkı.
Hem de diğer pozisyonlarda da Onyekuru vardı.
Evet, direkt skora katkı ediyor.
Evet.
Bu çok önemli. Şampiyon oldukları dönemde de müthiş bir
14 gollü bir performansı vardı.
gol ortalamasıyla oynuyordu. Bu anlamda hani Galatasaray'ın böyle çok gol dağılımı yok diyorduk. Aslında onunla ilgili konuşurken şimdi Onyekuru transferi ve Mustafa Muhammed transferi de çok doğru iki tane hamle.
Önemli.
Aslında şimdi Yedlin de gelecek. Oraya Gedson Fernandes transferi bir orta sahibi kuvvet daha. Halil Dervişoğlu da mutlaka bir katkı verecektir diye düşünüyorum ben günün sonunda. O yüzden çok doğru yerlere doğru hamleler. İkinci yarı transferleri çok önemli diyorduk. İkinci yarı hamleler. O yüzden Galatasaray bu hamleleri doğru yerlere doğru oyuncularla geçtiler. Şimdi Mustafa Muhammed'de de Ali abi şöyle bahsetti, hani uyum sorunu yaşarlar mı bu yeni gelen oyuncular? Yaşamazlar. Galatasaray'ın çünkü güçlü bir oyunu var. Ne yaptığını oynayan bir Galatasaray. Şimdi oyuncular yeni takıma geldiklerinde böyle kötü oynayan bir takıma geldiklerinde problem yaşayabilirler. Ama ne oynadığını bilen bir takımda, oturmuş bir takımda bence bu uyum sorununu çok kısa bir dönemde geçeceklerdir diye düşünüyorum. Hem Mustafa Muhammed hem de diğer gelen Gedson da buna dahil.
Hem yeni transferleri iç saha maçıyla başladılar. Rahat bir galibiyetle başladılar. Golle başladı Mustafa Muhammed.
Golle başladı. Yani ama uyum sorunu sallanan bir takımda çok zor.
Onlar da önemli katkıda.
Mesela şu an Başakşehir'e gelen bir oyuncu grubunu bahsedersek mesela bir sıkıntı yaşayabilir.
Daha doğru.
Moraller düşük, psikolojileri de kötü. Ama şimdi Galatasaray'da o psikoloji de çok yerinde, iyi oynadıklarını.
Adapte olmak daha kolay. Doğru.
Aynen o yüzden de doğru hamleler, doğru transfer politikası bu anlamda çok doğru ilerliyor diye düşünüyorum Galatasaray.
Ligin son 3 haftası zor bir periyotun içinden çıktı Galatasaray. Malatya deplasmanı, kötü bir zemin, Babel'in son dakika golü. Oyun iyiydi Malatya'da. Yani hak edecek kadar oynadı galibiyeti Galatasaray. Ama o zeminden skor çıkmayabilirdi. Babel'in uzaktan şutu. Geçen hafta Antep'te kazanılan galibiyet. Onyekuru'yu takımın içine kazanç olarak katmak. Ne olursa olsun kötü bir periyottan geçmelerine rağmen yine de güçlü bir oyuna sahip dediğimiz geçen senenin şampiyonu içeride Başakşehir'i yenmek. Derbi öncesi 3'te 3'lük periyot moral motivasyonunu yükseltir.
4'te 4 hatta.
İyi, 4'te 4.
Tabii 4'te 4 yani
Ya bir de
Dördüncü galibiyeti.
son iki deplasmanı katarak.
şu da oluştu iyice. Şimdi mesela bu gelen transferlerle Galatasaray'ın çok hakikaten güçlü bir kulübesi de oluştu. Evet. Alternatif anlamında baktığımız zaman şimdi oynayan oynamayan diye sayıyoruz ya, oynadılar ama bugün kulübeden gelen Belhanda var. Kulübeden gelen işte Ömer Bayram var. Kulübeden gelen Mustafa Muhammed var. Kulübeden gelmeyen Luyindama var. Yani şimdi baktığımız zaman Yedlin gelecek, Fernandes Gelecek bu oyuncuların hepsi, yani şimdi Babel mi oynayacak santrafor'da, Mustafa Muhammed mi oynayacak?
Gedson
Arda oyundan çıkıyor. Yani şimdi oyun anlamında hakikaten çok iyi, güçlü bir oyun olan bir takım olduğunu Galatasaray zaten sezonun ilk haftasında, ilk iki haftasında bize göstermişti.
Evet.
Yani sezona başlarken aslında en hazır, en organize oynayan takım olarak Galatasaray dedi ki ben ligin içerisine geliyorum ve benim oyunum zaten belli. O mesajı zaten çok açık vermişti. Fakat sezonun ilerleyişinde işte sakatlıklar, cezalar, bu bahsettiğimiz takım içerisindeki alternatiflerin olmaması biraz Galatasaray'ı hafif böyle bir salladı. Yani ama yıkılmadı. Ya bu çok önemli bir şey. Oralardan dönüş sağladı. Çünkü eldeki oyuncuları doğru kullanmak, efektif kullanmak diye bir şey var. Fatih Hoca hakikaten orada kendi içerisinde alternatifler üreterek, bazı oyunculardan da mecburi pozisyonlar vererek, ki bunlardan bir tanesi Babel. Onu da santrafor mevkisinde oynatarak, bazen kanat oyuncularını, bazen işte Taylan'ı ön libero, yani hiç kimsenin belki sezon başı beklemediği bir oyuncuyu alıp ön libero oynatarak, sezon başında belki düşünülmeyen Donk'un asil oyuncu olarak son haftalardaki katkısı gibi birçok böyle dokunuşta Galatasaray zaten son 4-5 haftadır da benim güçlü oyunum var diyordu ama gelen oyuncular artık tereddütü kaldırdı bence takım üzerinde ve Fatih Hoca'nın kafasındaki şeyi de eksik miyiz acaba, ikinci yarı başlarken bu maç sıklığında yine bir iki oyuncum sakatlanırsa ben yarıştan geri kalır mıyım endişesini de yok etti. Çünkü ben burada Galatasaray Yönetimi Başkanı da tebrik ederim. Yani onlar da bence üstün bir gayret ortaya koydular. Fatih Hoca onlarla mutlaka temaslar içerisinde bulundu ama bu önemliydi. Yani rekabet içerisinde bu alternatifleri üretebilmek, bu transferleri yapabilmek önemliydi ve Fatih Hoca'nın verdiği isimler içerisinden tamamına yakın bölüm, bir iki tanesi eksik.
Bir tek İrfan Can Kahveci alınmadı.
Tabii bir İrfan
Aynen, yani onun
Evet.
alınmadı aslında.
Yani o Gedson Fernandes ismi gündemdeydi ama İrfan transferiyle beraber biraz daha ön plana çıkmıştı.
dışındakileri
Vazgeçilmişti daha doğrusu.
evet.
İrfan Can Kahveci transferi Fenerbahçe'ye gerçekleşince Galatasaray'da o transferi tekrar gündemine getirdi.
Evet, yani burada mesela kadro hem alternatifli olarak kendi içerisinde zenginleşti. Belki Fatih Hoca'nın o kafasında kurmuş olduğu onu dönem dönem satır aralarında söylüyordu. Bu transferleri şimdi yapabilirsek sezon sonuna rahatlayacağız. Aslında daha genç oyuncularla kadro zenginliğimizi arttırdığımız ve kadro dönüşümümüzü de ciddi oranda da gerçekleştirecek bir adımı sağlayacağız falan filan.
Planı o.
Ben Fatih Hoca'nın düşündüğü çapta transferlerin gerçekleştiğini söylüyoruz ve görüyoruz. Oyun olarak da bu oyuncuların çok çabuk takıma katkı sağladığını da bu akşam itibariyle de söyleyebiliriz.
Şimdi Arda'yı devrede oyundan aldı hoca. Emre Akbaba kulübedeydi. Emre'ye hiç görev verilmedi. Bu anlamda Galatasaray'da devre arası yapılan bu hamlelerle ilgili olarak Düşünceniz nedir? Yani Arda'yı hocanın alması derbiyi düşünerek mi aldı yoksa yolunda gitmeyen bir iş mi vardı?
Yani ben Arda değişikliğini şöyle anlayamadım. Yani ben Arda'yı o noktada 45'te alacağını düşünmüyordum en azından kendi adıma. Ama tabii Arda'nın sakatlığı oldu mu olmadı mı onu içeriği bilmek lazım. Ya benim için hani Arda'yı taktik değişikliği için aldığını düşünmüyorum. Çünkü daha maç kopmamıştı. 1-0 devam ediyordu. O yüzden belki Allah korusun inşallah sakatlık falan bir problemi olmamıştır. Bu anlamda mesela Mustafa Muhammed'le ilgili de şöyle bir biraz bir yorum yapmak istiyorum. Mustafa Muhammed Galatasaray'ın aradığı tipte bir oyuncu. Yani orada o topu saklayama özelliği olabilecek bir oyuncu. Bir de artı enerjisi olan bir oyuncu. Yani şimdi orada hoca bazen ön alan baskılarını çok sever. O yüzden de o ön alan baskılarını da yapması için de seçilen bir oyuncu. Ayrıyetten hava topunun da iyi olduğunu söylemem lazım. Çok müthiş bir sıçrama yeteneği var. Belki en önemli özelliklerinden bir tanesi. O yüzden orta konusunda Galatasaray bir Fenerbahçe kadar orta kesen bir takımda hep ayağa oynayan, sete döndüren ama ortayı kesmeyen bir takım. Şimdi biraz da bu yan ortalarda Mustafa Muhammed'in kalitesini de alacaktır Galatasaray. O yüzden de çok önemli bir transfer. Galatasaray'ın büyük bir eksikliğini orada giderecek.
Evet. Mustafa Muhammed devrede oyuna girdi ve ilk golünü de penaltıdan kaydetti değerli izleyiciler. Bu aynı zamanda Falcao'yu hatırlattı. Falcao da ilk maçında, yanlışım var mı bilmiyorum ama Kasımpaşa karşısında sanki ilk maçında gol atmıştı diye hatırlıyorum ben Falcao'da.
Gol atmıştı galiba.
Taylan Antalyalı yoğun bir fikstür, her maç ayrı önemli. Bugün de önemli bir maçtı. Sonuç fark etmeksizin bir sonrakine odaklanmak gerekiyor. 4 maçtır kaybetmiyoruz. Adım adım gidiyoruz. Şimdi bir derbi maçımız var. Oraya kazanmak için gideceğiz. Maç içinde iki kez birazcık aslında izleyicileri, taraftarlarını endişelendirmiş olabilir Taylan. Çünkü iki bölüm ayrı bölümde sakatlık yaşadı. Yani evet.
Çok da oynuyor Ersin. Yani sürekli 90 dakika oynayan bir oyuncu.
Sezon başından beri değil mi?
Sezon başından beri firesiz devam ediyor hakikaten ve gene çok iyi oynadı.
Firesiz.
Bu akşam da ben Taylan'ı çok beğendim. Yani hiç, hiç düşmedi. Bu kadar maç yoğunluğunda bir düşüş falan beklenebilir. O da çok doğaldır.
Ayhan Hoca, sen çok uzun süreler oynadın o pozisyonda.
Resmi açıklama.
Taylan'ın oynadığı yer için söylüyorum.
Evet.
Bence sezon başından bu yana bu akşam, özellikle bu akşam o çok daha fazla dikkat çekti.
Resmi açıklama.
Çok daha olgun oynuyor artık.
Evet. Hep üstüne koyuyor değil mi?
Yani o
Devam ediyor çıkışı. Evet.
olgunluktan kastım şu. Yani zaten futbolu bilen, ayak pas alışverişi iyi bir oyuncuydu.
Tabii.
Akıllı bir oyuncu Taylan. Ama şimdi mesela ne zaman vazgeçeceğini, tekte hemen bırakması gerektiğini, iki tane oyunun ters tarafından diğer tarafa uzun topu var ki bu akşam çok etkili oldu. Onyekuru'yu bırakan toplar.
Bir son dakika haberi var. Ekrana da yansıyor değerli izleyiciler. Bursaspor'da Ali Akman genç futbolcu 2-3 gün önce Eintracht Frankfurt, Almanya'nın Eintracht Frankfurt takımına transfer için imza atmıştı ve 4 senelik bir sözleşme imzalamıştı. Bursaspor Kulübü bir açıklama yaptı. Kamuoyunun dikkatine, yönetim